Evet, evliliği sorgulanan bir başka isimle devam edelim. Uğur Akkuş, eski eşlerin nafaka krizi bir türlü bitmek bilmiyor. Geçtiğimiz günlerde de çocuklarını alıkoyarak darp ettiği iddiaları gündeme gelmişti Gonca Derin tarafından.
Hı hı.
Şimdi Gonca Derin yine açıklamalarda bulunmuş ve sessizliğini bozmuş. İlginç bir hamleyle gündeme geldi. Bir taraftan da Ebru Şallı'nın kocacım da kocacım paylaşımları var. Bakalım neler olmuş, bir izleyelim.
İzleyelim.
Eski eşlerin nafaka savaşı hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde çocuklarını alıkoyarak darp ettiği iddialarının ardından ilk kez görüntülenen ve sessizliğini koruyan Uğur Akkuş
Biraz konuşalım efendim.
İyi akşamlar.
Gonca Hanım'ın açıklamaları.
İyi akşamlar.
sessizliğini bozdu. Ne söyledi?
Ya bıkmadınız mı ya? Ya bıkmadınız mı ya?
Akkuş'tan nafaka alamadığı söylenen Gonca Derin hangi hamlesiyle gündeme bomba gibi düşecek? Gonca Derin ve Uğur Akkuş arasındaki soğuk savaş bitecek gibi durmuyor. Manken Ebru Şallı ile ihanet iddialarının ardından ayrılan eski eşler her platformda karşı karşıya geliyor. İş insanı Uğur Akkuş, dolandırıcılık, eşi Ebru Şallı'ya sokakta darp, ödenmeyen nafaka ve çocuklarını zorla alıkoyma iddialarıyla gündemden düşmüyor. Uğur Akkuş'un eşi Ebru Şallı'yı darp ettiği iddialarıyla sahte peri masalı ortaya çıktı. Sosyal medya eksenli ilişkilerini sürdürmek isteyen çift şiddeti yalanladı. Pahalı barışma tatiliyle Şallı'nın gönlünü almak isterken duvara tosladı. Eski eşi Gonca Derin nafaka defterlerini açtı. Daha önce Uğur Akkuş'u kendisini darp ettiği iddiasıyla dava eden Gonca Derin, bir yıldır nafakamı doğru düzgün alamıyordum. Son 4 aydırsa aylık 7 bin lira olan nafakayı hiçbir şekilde ödemiyor diyerek Akkuş'a adeta meydan okudu. İyice çizmeyi aşan Akkuş çocuklarını zorla alıkoydu. Gonca Derin'in an an paylaştığı kaçırılma skandalı gündeme bomba gibi düştü. 9 yaşındaki kızlarının annesinden yardım isteği ise yürekleri burktu. Korku dolu anlar yaşayan anne ise açtı ağzını, yumdu gözünü.
Ama şu an çok kötü bir durumdayız. Burada kameralar var. Hepsini alacağım, hepsini vereceğim. Şu an kızım nerede bilmiyorum. Şu an iki çocuğum da yok. Beni aradı. Konuşması var zaten. Onu da paylaştım. Kızımı bulana kadar uyumayacağım. O kızı bulacağım. Şu an Uğur Akkuş artık konuşacağım, umurumda değil. Aslında şu an bir hükümlü, cezaevinden izinli çıktı. Ve şu an alma hakkı olmadığı halde ben kızımı getirdim buraya. Yeğenimle birlikte teslim ettim. Onu gönderdi buradan sürükleyerek, bütün arkadaşlar söylüyor, sürükleyerek yukarı çıkarmış. Kızım aradı, anne altıma yaptım, çok kötüyüm, beni kurtar dedi. Geldik buradayız, kızımı alacağım. Gören olursa kızımı ve oğlumu gören olursa lütfen polisi arasın. Biz sabaha kadar arayacağız ve bulacağım. Ya bana yapılan kızıma yapılmayacak.
Derin eski eşinden şikayetçi oldu, tutuklanmasını istedi.
Yani şu an arama kararı çıkarttırdık. Aranıyor çocuklar, gören bilen varsa da
Kaçırılma olayını en başından beri reddeden Akkuş, hakkımda yine asılsız bir takım iftiralar atılmış. Kendi çocuklarımı kaçırdım diye. Bakmakla korumak, kollamak, ilgi ve sevgi göstermekle sorumlu olduğum kendi çocuklarımı ara tatilde mahkeme kararıyla, usulüyle pedagog eşliğinde aldırıp tatile çıkardım. Bu tür karalama, asılsız iftiralara artık inanmayın lütfen açıklamasıyla gündemi değiştirmeye çalıştı.
Biraz konuşalım efendim.
Bir darp olayı vardı. Onu bir sorsaydık
Gonca Hanım'ın açıklamalarını.
İyi akşamlar.
Ebru Hanım veya bizi öldürecek diyorlardı veya adınız dolandırıcılığa çıkmıştı.
Ebru Şallı'yı aldığı araba ve kullandığı lüks cipleri bardağı taşıran son damla oldu. Eski eş Gonca Derin polis eşliğinde Uğur Akkuş'un kapısına dayandı. Yaşanan büyük gelişme sonrası Uğur Akkuş gelen sorulardan sıkılmış olacak ki nafaka sorularına yanıt verdi.
Siz vereceğim demişsiniz, sonra o da gitmiş, hatta vermemişsiniz 5'ten sonra ve tekrar yarın kapıya geleceğim diye haberler var. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Nafaka ödemekten sürekli imtina eden Akkuş'un darp olayı gündeminden sonra Şallı'yla yine bir şiddetli olay yaşadı ve yine pahalı jestlerle Şallı'nın gönlünü alma çabasına girdiği ortaya çıktı. Çocuklarının 6 bin lirasını ödeyemeyen Akkuş'un Ebru Şallı'ya 600 bin lira değerinde çanta aldığı Şallı'nın paylaşımlarıyla ortaya çıktı. Pahalı çantasını göstermek için şekilden şekile giren ünlü manken sosyal medyada alay konusu olurken birçok kesim Gonca Derin'e sonuna kadar hak verdi. Bakalım eski eşler arasındaki nafaka mücadelesinin kazananı kim olacak? Gonca Derin mi? Uğur Akkuş mu?
Evet.
Ya
Evet. Ne durumda bu ilişki sizce? Yani iki tarafta hala birbirinden durmadan şikayet ve sitem eder durumda.
yani
Gonca Derin de bitmek bilmiyor. Gonca Derin'in dilekleri, ricaları.
evet. Çünkü Gonca Derin'e nafaka ödenmiyor.
Evet.
Çocukların nafakası
Hakkı olanı alamadığı için.
boşandığı eşi Uğur Akkuş tarafından ödenmiyor. Gonca Derin iddiası öyle. Yani mahkemenin biçtiği nafakayı ödemezse kadın da, ve bu aylardır ödemiyor. Bir iddiaya göre de bir yerde okudum, bir yıla yakın süredir ödenmiyormuş. Ama öbür yandan hava atmaya gelince ben eşime bu arabayı aldım. 11 milyon liralık arabayı aldım. Yok eşime çanta aldım. Hermes çanta 600 bin liralık falan falan. Yani bunlar da basının gözüne sokuluyor.
Tabii.
Yani Uğur Akkuş nasıl bir insan? Çözebilen varsa beri gelsin. Bu arada Gonca Hanım'ın söylediği bir söz de var. Cezaevinden izinli çıktı şeklinde. Bu konuya da bir açıklık getirsin Uğur Akkuş ya. Yani hapiste mi, dışarıda mı, kaçak mı Uğur Akkuş? Cezaevinden izinli mi çıkmış durumda? Onun nedir bu şeyi?
Eski eşi hakkında Gonca Derin şöyle bir yazı paylaşıyor. Madem o kadar seviyorsun niye aynı evde yaşamıyorsun kriminal şişkoyla?
Evine al besle, etrafa daha fazla zarar vermesin.
Allah Allah.
Ebru Şallı'ya mı diyor?
Böyle bir paylaşım
Yani
Ebru Şallı'ya mı diyor?
yapılıyor.
gönderme yapıyor.
Evet.
Kime diyor?
Gönderme yapıyor. Masayı yani lafı ortaya koyuyor. Kim alırsa.
Ortaya koyuyor. Yani şimdi o kadar çelişki var ki. Ebru Şallı diyor ki ben kocamdan dayak yemedim trafikte diyor. Ama kocası da ondan özür dilemek için ona 600 bin liralık çanta hediye ediyor. Özür dilemek için. Yani sen dayak yemediysen bu çantayı senden niye hediye edip de özür diliyor senden kocan?
Ya Ebru'nun buna ihtiyacı mı var?
Yani sen dayak atmadıysan karına niye böyle bir jest yapıp ondan özür diliyorsun? Yani bir de zaten o olayın doğru olduğuna da herkes inanıyor, o dayak olayının.
Yani Ebru Şallı'nın da bu gittiği yol yol değil Bilal Beyciğim.
Tabii söylüyoruz ama dinlemiyor ki.
Gerçekten doğru bulmuyorum yani. Çünkü bugün kime ne yaparsan gelir senin karşılığını buluyor. Eğer bittiyse ben gireyim bir şeyler söyleyeyim.
Girdim bile, evet.
Yani hayatınızda bir her zaman şunu söylüyorum ben. Yani nacizane tecrübelerim ve yaşadıklarımdan yola çıkarak hayatınızda bir adam alırken ne olursa olsun onun eski eşine, eski karısına, çocuklarına nasıl davrandığını, nasıl baktığını dikkat edin. Dikkat edilmesi gereken konular.
Referans tabii.
Çünkü o bir ayna olacaktır size. Yani geçmişine nasıl davrandığını, geçmişine nasıl sahip çıktığına bakın derim ben bir kadın olarak. Zaten Uğur Akkuş beyefendi de Ebru Şallı'yla olan birlikteliğinde ve evliliğinde sürekli olarak lüks yaşamlarını böyle insanların gözüne sokarak, görgüsüzce ve ben şuna inanıyorum ki altyapısı olmayan insanlar buna ihtiyaç hisseder.
Görgüsüzce bir sunum halinde, evet.
Bir dakikanızı rica edebilir miyim? Bir dakikanızı. Bir dakika.
Bak yakaladım.
Ya ne var ya? Ne var ya? Ne var?
Aa, oje
Ne var?
Yakaladım.
sürmüş.
Ne var ya? Niye sürmeyeyim? Ne oldu?
<laughs> Yakaladım.
Ne var ya? Kenan Doğulu
Ay dün
Ya bana
sürüyor.
Uraz'a neler dedik ya.
bak bak.
Kenan Doğulu sürüyor.
Bilal Özcan aşk olsun sana ya.
Uras Kaygılar'a o sürüyor. Ben niye sürmeyeyim ya?
Ya ben sana diyorum gördün mü diye.
Ne var? Ne var bunda? Ne var?
Ne demek ne var?
Ben onu gör.
Ben dün anket bile yaptım erkekler oje sürer mi diye.
Ne demek? Sürebilir ya. Ne var? Bir deneyeyim dedim.
Ah Bilal Beyciğimi de kaybettik.
Ya ben burada araştırma yapıyorum, inceleme yapıyorum. Bir süreyim de ne hissediyorlar?
Bilal Beyciğim.
Ünlüler ne hissediyorlar?
Sen de mi uydun
Neden tek parmak?
Oje.
akıma?
Neden tek parmak?
Tek parmak sürmüşler.
Tek parmakla başlayıp orta parmak.
Tek parmak sürmüşler. Ha, nasıl orta parmak?
Orta parmağı sürüyorlar.
Öyle mi?
Tabii buralar boş kalıyor.
Ya orta parmak böyle çirkin olur diye böyle yaptım ben ya. Böyle, böyle olmaz, böyle çirkin.
Al.
Yani bir deneyim dedim, bir araştırma bu.
İşaret.
Öyle kabul edin arkadaşlar. Yani ne hissediyorlar? Bak bunu sürdükten sonra bana böyle bir
Allah'tan kırmızı sürmemiş.
Vay başımıza gelenler, ne yapacağız şimdi?
şey, kırmızı sürünce ne oluyor? Bana böyle bir şey geldi. Yani böyle bir cesaret, böyle bir şey, bir rahatlık geldi, bir ferahlık geldi.
Hayır, kırmızı Allah Allah.
Bunu sürdükten sonra evet bir ara ayaklarım da biraz yükseldi, biraz yükseldi ayaklarım. Ünlüler ne hissediyor? Oje, erkek oje sürenler.
Neyse yani ne hissediyor?
Ne hissettirebilir erkeğe oje ya?
Gerçi ne oluyor? Bence hiç güzel değil.
Yani
Kına yak daha iyi.
Hem de sağlıktır.
Nereme kına yakayım? Nereden, niye kınayı nereden çıkar?
<laughs> Parmaklara kına.
Ay inanamıyorum gerçekten.
Yok.
O yüzden elini saklıyordu yayından beri başını.
Yani
Tabii canım, ben gördüm sana şey işaret yapıyorum, anlamadın sen.
ya ama yani. Ya merak ettim ne hissediyorlar?
Aa.
Süren bak eskiden beri.
Ya oje kadına
Araştırma yapıyor.
Evet, araştırma.
kendini dişi hissettirir.
Bak mesela benim tırnağım.
Eller, bakımlı eller dişi hissettirir.
Evet.
Erkeğe ne hissettirebilir ya?
Hissettirdiklerini söylüyorum. Bir rahatlık geldi, bir huzur geldi. Evet geldi.
Bir tatlılık da geldi mi?
Biraz da cesaret.
Bir tatlılık da.
Tatlılıkla ne ilgisi var bunun?
Bir minnoşluk geldi mi?
Niye? Ne ilgisi var? Neden ilgisi var?
Minnoşluk. <laughs> Minnoşluk.
Ya hayır efendim, olur mu öyle şey ya?
Allah Allah, olur mu ya?
Yani erkek küpe takınca da böyle olmuştum. Ben küpe taktığımda da böyle olmuştum. Böyle bir ayaklar böyle hafif böyle bulutların üzerine doğru yükseliyorsun. Kenan Doğulu yüzünden bunu sür. Kenan Uras hadi neyse ama Kenan sürünce ne hissetti acaba diye.
Kenan, nelere sebep olduğunu görüyor musun?
Yani.
Yani fena değilmiş.
Bundan sonra hep elleri ojeli mi göreceğiz?
Olabilir, olabilir. Fena değilmiş.
Ay yok Bilal Beyciğim ya, çıkarın onu ya.
Fena değil. Hayır efendim, niye çıkarmam ya?
Lütfen ya. Ben ojeli bir erkekle nasıl yapacağım bilemiyorum.
Çıkarmam.
Çıkarın onu ya.
Niye ya? Niye çıkarmam ya? Çıkarmam.
Ya çıkarın ya.
Ya sen de ameliyat olacağım, estetik olacağım diyorsun göğüslerinde.
Onun ne alakası var ya?
Fena mı? Yani sen de öyle deme, sen de öyle deme. Ben de bunu sileyim.
Ay.
Olur mu öyle şey? Ne alakası var diye. Sen bana karışıyorsun, ben de sana karışırım.
Ama Bilal Beyciğim olmamış şimdi bu ya. Vallahi olmamış. Vallahi olmamış.
Öyle mi?
Yok ben
Yok.
Bakalım yorumlara ne yazacaklar.
Ya bakalım.
Bakalım.
onu nasıl çıkaracağınızı da biliyor musunuz?
Asitonunuz var mı?
Ya çıkarmayı pek düşünmüyorum ya. Bu kalsın böyle dedi.
Oje numaranız kaç? <laughs> Diyoruz.
Öyle.
Numara bilmiyorum. Yok yok, kızımın ojesini rica ettim, o sürdü.
Ha.
Ha, kendiniz süremediniz.
O sürdü, evet. <laughs> Bir de oje mi süreceğim kendi kendime ya?
Yani biz hanımlar
Niye Uraz
Yok ya.
sürüyoruz.
ayaklarına kendi sürüyordur artık. Alışmış adam ya.
Öyle mi?
Her gün başka renk sürüyor.
Alışmak lazım. Allah alıştırmasın diyelim. Allah alıştırmasın.
<laughs> Bu kadarı yeter.
Evet, bu kadarı bize yetti.
Bu arada Mehmet Ali sana da tavsiye ediyorum. Mehmet Ali Erbil'e de tavsiye ediyorum. Mehmet Ali hiç fena değil.